Sevgili seyirciler, Sakaryaspor iç sahada gösterdiği başarıyı ne yazık ki deplasmanlarda gösteremiyor. Eyüpspor'dan yine eli boş döndük. Maçın kritiğini her zaman olduğu gibi söz Sakarya Spor Müdürü Şenol Çivicik'ten alıyoruz. Buyurun.
Evet, Eyüpspor maçında yani en azından bir puan bekliyordum ben. Ama son dakika golüyle bunu da elde edemedik. Ya maçta Sakaryaspor deplasmanlara Samsun maçından sonraki iyi mücadelelerden birini gösterdi hakikaten. Çünkü ikinci yarı neredeyse tamamına yakın ikinci yarının on kişi oynadık.
Hı hı.
Eksik, buna rağmen iyi mücadele vardı. Ya maçta oyundan çok hakem kararlarıyla V A R müdahaleleri müsabakanın önüne geçti.
Hı.
Yani müsab- maça gelince maçın hakemi zaten neredeyse hiç karar vermedi. Televizyondan V A R hakemi yönetti maçı.
Yenildik ama yani ortaya konulan futbol belki ilerisi için biraz umut veriyor mu?
Şöyle on kişi kaldıktan sonraki pozisyon üretmede tabii olmadı yani. Şimdi sonuçta pozisyon üretemedik yani mücadele vardı. Bir tane karambol pozisyonumuz vardı ama mücadele umut vardı yani oyun istenen oyun. Çünkü rakip karşıdaki rakibin ligde harcadığı para, konumu, sahasındaki performansı önemli. Buna rağmen Sakaryaspor kazanacak pozisyonda buldu sekseninci dakikada. Çağlayan'ın pozisyonu Asfalt Davut'a gitti. Ama e, dediğim gibi bazı maçlarda skoru korumayı, puan almayı bileceksiniz.
Bizi mağlup eden e, sayı ne zaman geldi?
Deplasmanda bunu başaramıyoruz. Son dakikada doksan artı ikinci dakikada oldu gol zaten. O da bireysel hatalardan.
Hmm, anladım.
Zaten onu çözemiyoruz. Bireysel hatalardan çok gol yiyoruz. Çok gol yiyoruz ligde bir de. Yani kontratak olsun, bireysel hata olsun. Sakaryaspor'un bence savunma yönünü geliştirmesi lazım.
Peki, teşekkür ediyoruz Şenol.
Ben teşekkür ederim.